Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Efendim, <clears throat> Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam Selasun men ca'e bihunne ma'a imanin dehale bil eyyi ebvabil cenneti ca'e ve züvice minel, minel huril in. Devamında Allah'ın Peygamberi aleyhissalatu vesselam şöyle müjdeleri veri, zamanımızın çok kısıtlı olması münasebetiyle hadislerin ve ayetlerin sadece mealleriyle yetinelim diye düşünüyorum. Üç haslet vardır ki diyor Allah Resulü, üç haslet, üç özellik vardır ki iman ile beraber bir insanda mutlaka iman olması lazım. Allah katında muteber bir insan olmanız için Allah'ın emridir ki iman şarttır. Kalpte iman, ahiret gününe iman, öldükten sonra dirilmeye iman, Allah'a iman, peygamberlere, kitaplara iman. Bu imandan sonra üç haslet daha vardır ki diyor, kim ki bu üç hasleti yerine getirirse diyor Peygamberimiz, cennetin hangi sekiz tane kapısı var, hangi kapısından isterse sorgusuz ve sualsiz o kapıdan girecektir diyor Peygamberimiz. Üç haslet. Kim bunlar? Birincisi, her kim ki gizli, delilsiz ve şahitsiz bir borcu var adamın. Borcu var. Adamın borcu birisine var ama kimse bilmiyor onun olup olmadığını o borcu. Sadece Allah biliyor, bir de kendisi biliyor. Ama adam diyor ki ben o adama borçluyum. Şu kadar para borçluyum. Ve o borcu da ödüyor. Ödüyor. Kimsenin haberi yok. Herkes unutmuş. Farkında değil. Ne sayarsanız. Birincisi bu. Borcu var, alacaklı unutmuş. Hiç kimse bilmiyor, şahit yok. Bir tek Allah biliyor, bir de kendisi biliyor. Borçlu kimse. Bu gizli borcu ödeyen adam. Birincisi bu. İkincisi, her namazın arkasından, yani namaz kılacak tabii, namazsız olmaz bu işler. Namaz kılacak ama beş vakit namazın, her namazın arkasından on defa kul huvallahu ehad okuyacak. Etti iki. Üçüncüsü biraz daha zor.
Diyor ki Peygamberimiz, üçüncüsü kendisiyle çarpışan kişiyi, yani katilini affeden adam. Katili dediğimiz zaman bunu bazı ulemalar katilini affeden insan. Bunu diyorlar ki karşı karşıya Uhud Savaşı'nda, Bedir Savaşı'nda veya Huneyn Savaşı'nda çarpışır gibi düşmanla çarpışmış da efendim kendisini ağır şekilde yaralamış düşman veya karşısındaki kimse. Onu affeden adam. Kimisi de diyor ki bazı ulemalarda babasını öldürmüş, kardeşini öldürmüş, evladını öldürmüş bir adam düşünün ki hakim o katili o maktulün yakınlarına, maktul ölen kimse demektir. Yani mazlum olan insan, haksızlığa uğramış, suçsuz yere öldürülen insan. Şimdi bu insanı siz tuttunuz, öldürdünüz. Fakat öldürülecek bir durumda olmadığı halde öldürdünüz. Keyif için öldürdünüz. Bir takım efendim siyasi veya ekonomik efendim çıkarlar uğruna adamı öldürdünüz. Şimdi ikinizi de çağırıyor. Hakim diyor ki bak bu senin babanı öldürdü veya evladını öldürdü. Fakat senin evladın öldürülecek bir günah işlemedi. Bir suç işlemedi ama bu öldürdü. Şimdi sana soruyoruz diyor hakim ölenin yakınına. Bu katile nasıl bir ceza verelim? Biz bunu öldürelim mi? Serbest mi bırakalım? Sen hakkını helal ediyor musun? Yoksa hapis mi edelim? Ne yapalım bunu? Şimdi esasına bakarsanız İslam'a göre mahkeme böyle olması lazım. Şimdi ne yapıyor hakim? Hakim Bey diyor ki sen diyor adamı öldürmüşsün, sana yirmi sene gün veriyorum diyor. E benim yüreğim yanmış, hakimin yüreği yanmadı ki. Benim yüreğimi yaktı adam. Hakimin yüreği yanmadı. Onun için hakim bana sorması lazım. Bu senin evladını öldürdü bu katil. Ey Ahmet Hoca, şimdi sen nasıl bir hüküm vermek istiyorsun buna? Bunu öldürelim mi, affedelim mi, serbest mi bırakalım? Ne yapalım şimdi bunu? İşte o efendim maktulün, ölen kimsenin yakını diyecek ki hakim bey, bunu ben hakkımı helal ediyorum, serbest bırakın deme hakkına sahip. Veyahut da ben kısas istiyorum. Bu adam benim oğlumu suçsuz yere nasıl öldürdüyse bir münakaşa neticesinde ben de bunun öldürülmesini istiyorum deme hakkı da var.
Üçüncüsü de hapse atın bunu. Biraz hapiste kendine gelsin deme hakkı var vesaire. Ama şimdi laik düzen olduğu için, İslami düzen olmadığı için hukuk düzenimiz maalesef ki böyle karma karışık hadiseler meydana geliyor. Benim yüreğimi yaktı diyor bu adam. Hakim bey, bu adalet mi, sen buna iki sene gün veriyorsun diyor. Bağırıyor, çağırıyor, zavallının içi yanıyor vesaire. Demek ki Cenab-ı Peygamber Allah'tan aldığı o güzel ilhamla bize ne diyor? Kim ki katilini affederse. Kafili, katili affetmek de bir erdemliliktir ama. Herkes katilini affedemez, nefsine yenik düşemez. Efendim sensin işte zor gelir. Ya bu boş ver. O nasıl benim evladımı öldürdüyse veya babamı öldürdüyse aynı kılıç bunun boynunu yalasın da aklı başına gelsin. Ama bir adam daha kaybettik. Belki bu adam evet öldürdü. Sen babalık yapsan, ben bunu affediyorum hakim bey desen ne olur? Belki adam diyecek ki vay be ne baba adammış be. Beni affetti ya, Allah Allah ne güzel insanlar var. Bu adamın özellikleri, hasletleri nedir acaba diye bakar ki bu adam dindar adam. Allah aşığı bir adam, peygamber aşığı bir adam. Lan ben, ben niye böyle olmuyorum? Tövbe ya Rabbi diyebilir. Ne oldu? Bir adamı ateşten kurtardınız, cennetlik oldu. Bu işlerin arkasından biz misal verirsek saatler geçer. Ama biz hepsini on dakikaya sığdırmak için çırpınıyoruz burada. Dolayısıyla bakın üç tane, üç tane bir hasleti Peygamberimiz bize diyor ki cennetin sekiz kapısından hangisinden dilerse oradan girer bu adam. Ama bu adamın üç özelliği olması lazım dünya hayatında. Birincisi nedir? Bu adam bir birine borcu var. O borcunun olduğunu ne evlatları biliyor, ne akrabaları biliyor, ne efendim hakim, savcı biliyor. Hiç kimse bilmiyor. Bir Allah biliyor, bir de kendisi biliyor. Vermese vermez. Ama diyor ki içi sızlayarak, ulan ben diyor öbür dünyaya, öbür dünyaya kul borcuyla gitmeyeyim. Ben bunu ödemem lazım diyor. İçinden gelen böyle bir ses ona, onu rahatsız ediyor ve o borcu ödüyor. Birincisi bu. İkincisi her namazdan sonra, bu çok kolay tabi. On defa İhlas. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. İşte bu. On defa bunu okuyacaksın.
Üçüncüsü de katilini affetmek. Bu biraz ağırdır tabii. Herkes, her baba yiğidin işi değildir bu. Ama büyük insanlar hep affetmişlerdir. Büyük insanlar yeter ki şu adam babamı öldürdü ama yeter ki mümin olsun, Müslüman olsun, kelime-i şehadetin, kelime-i tevhidin, Peygamber Allah sevgisinin e, aşkıyla yanıp tutuşsun, ben de hakkımı helal ediyorum, davacı olmuyorum dediğiniz zaman Allah katındaki dereceniz kim bilir ne kadar ayyuka çıkar. Dolayısıyla biz de böyle bir mümin olmamız hasebiyle Peygamber Efendimiz diyor ki bu üç haslet kimde varsa cennetin sekiz kapısının hangisinden isterse oradan girecektir. Bir. İkincisi ne? O cennetin içerisinde Allah'ın bütün nimetlerini kendisine Cenab-ı Hak hasreder, önüne kor, bütün nimetlerden faydalanır. Hatta ve hatta o cennetteki güzel güzel hurilerden istediği kadarıyla evlenir diyor Peygamberimiz. İstediği kadar. Asla Cenab-ı Peygamber ve züvvice minel huril ayn diyor. Bakın yani hadisi şerifin e, cümlelerini telaffuz edelim. Ve züvvice evlenir. Kiminle? Cennette. Minel huril ayn. Hurilerden. Güzel. Yani huriler en güzellerinden istediği kadar evlenir diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam. Efendim bu, bu şeyimizi bitirmeye çalışıyorum. Kardeşlerim, aman ha, beş paralık dünyayı Peygamberimiz öyle diyor. Sineğin kanadı kadar Allah katında dünyanın değeri, kıymeti, ehemmiyeti olsaydı Allah katında Allah kafire bir yudum su vermezdi diyor. Bir yudum ya su vermezdi Allah. Sineğin kendisi değil kanadı kadar kıymeti olsaydı diyor. Allah katında dünyanın hiçbir değeri yok diyor yani Peygamberimiz. Böyle bir değersiz dünyada oturup da geçici şurada şu arsam var, burada bu apartmanım var, burada şu kâşhanelerim var. Bunların zamanı değil kardeşim. Bunların, bunların peşine takılıp da cenneti bir tarafa atmayalım. Bu akıl işi değil. seksen yaş, bazıları diyor, ah, <laughs> ömrün uzun olsun, çok yaşayasın oğlum, çok yaşa, çok yaşa. Ya adama beddua ediyorsun, çok yaşa ne demek? Geldi yüz yaşına adam ölmüyor. yüz yaşındaki adama ta altmış yetmiş senedir ki çok yaşa, çok yaşa, ömrün uzun olsun falan filan. Aha ömrü uzun oldu. Geldi yüz yaşına adam sümüğü akıyor, ağzından salyalar akıyor, çorba içemiyor, yemeği üzerine döküyor, altına pisliyor, büyük abdestini, küçük abdestini yapıyor. Peki ev ocak kokuyor. Ne oldu bu adama? Beddua etmiş oldun ya. Çok yaşa, nereye kadar yaşanacak? Demek ki çok yaşamak insanı İnsanı huzurlu etmiyor. İnsanı efendim rahata kavuşturmuyor. İnsanı mutlu etmiyor. Ya ne yapıyor? Tam tersi, mutsuz yapıyor. Adam canından bezmiş derler ya, ölse ki ölemiyor. Ya dua edin de bana ben öleyim diyor ama kimse de dua etmiyor sen öl diye. İçinden dua edenler, edenler oluyor tabii. O evli, evin sahiplerine sor sen. O gelinlere sor, o adamlara sor. O hasta, hasta da değil, o yaşlı adam böyle hep efendim sensin tiksindirici haller kendisinde zuhur ettikçe huzur bozuluyor, refah kalmıyor. İnsanlar ne yapacağını şaşırıyorlar. Efendim bakıcı bu, bakıcı da insan nihayetinde. O da diyor ki ben bu kadar bakıyorum diyor. O da ihmal ediyor. Herkesin kendi eli, kendi ayağı, kendi dili, kendi gözü, kendi kulağı gibi olmaz. Başkalarının efendim organları olur mu? Olmaz. Herkes işte belli bir yaşa kadar güzel namaz kılar, yürür, yürüyüş yapar, aklı vardır, efendim Alzheimer değildir ve unutkan değildir vesairedir. Ama belli yaştan sonra bunları kaybeder. Allah hepimize ameli salih, imanı kamil üzere Cenab-ı Allah'ın razı olduğu, Peygamber Efendimizin memnun olduğu yolda daim eylesin inşallah. Cenab-ı Allah günlerimizi hayırlara vesile etsin. İçerideki ve dışarıdaki düşmanlarımızın hile ve tuzaklarını üzerimizden def-ü ref eylesin kardeşlerim. Önümüzde seçimler var. Çok kritik bir dönemden geçiyoruz. Allah muhafaza etsin. Düşman, yani İslam düşmanları, Allah ve peygamber düşmanları, Müslüman düşmanları hepsi birden üzerimize hücum etmek istiyorlar ama bir türlü de acaba biz böyle bir yanlışı yaparsak bize kaça mal olur diye korkularından ileri gidemiyorlar. Alttan alta diyorlar ki Türkiye'yi nasıl iç savaşa çekebiliriz, nasıl kardeş kanı döktürürüz diye vallahi yeminle söylüyorum ki gece gündüz çalışıyorlar kardeşlerim. Bu oyuna gelmeyelim. Vatanımızı böldürtmeyelim. Vatanımızı parça parça ettirmeyelim. Birileri vatanımızın bölünmesi ve parçalanması üzerinde derin hesaplar yapıyor. Bunun farkında olun gençler. Sizin başınızdan olay geçmedi. Siz bir şey yaşamadınız. Siz Böyle güllük gülistanlık bir dünyada yaşadınız. Bolluk içerisinde yaşadınız. Allah'ı kızdırmayalım. Allah'ı gazap ettirmeyelim. Allah'ı küstürmeyelim ki mülk Allah'ındır. İnşallah bu meseleyi biraz daha bir dahaki dersimizde geniş bir şekilde anlatacağız inşallah. Mülk Allah'ındır. Yerler, gökler, rüzgarlar, yağmurlar, bitkiler, çiçekler, böcekler, her şey sahibi Allah'tır. Her şeyin yaratıcısı Allah'tır. Allah bu beldede, bu dünyada, bu kainatta, bu arzın üzerinde kendi rızasına uygun hareket etmemizi emrediyor. Bu kadarını söyleyelim. El Fatiha.